Elbette Opel Grandland'de de arka koltuklar katlanıyor. Bunu birazdan size anlatacağım. Ama bakalım koltukları katladığımda, havaleli bir eşya taşımak istediğimde pandizotu nereye kaldırabiliyorum? Bir yere kaldırabiliyor muyum? Ona bakacağım şimdi. Evet, bu şekilde pandizot buraya, yani bagaj zeminin altına sığacakmış gibi durmuyor. Bir şans daha vermek için bu yönde bakıyorum. Bu yönde de sığmıyor. Acaba ikiye katlanır mı diyorum. Bu sefer ya zarar görür ya da bu yükseltiden kurtarmaz. Yani uzun lafın kısası, e, pandizot söküldüğünde havaleli bir eşya taşımak için arka koltukları katlayacağız ya. Pandizotu söktüğümüzde onu nereye koyabiliriz? Bununla ilgili şu an için bir fikrim yok. Olsa olsa şöyle bagaj zeminine bırakabiliriz ki bu durumda da bagaj alanını kısıtladığı gibi üzerine ağır bir şey koymak da acaba zarar görür mü diye insana endişe verecektir.